Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve eskisi gibi modifiye serisine kaldığımız yerden artık bir devam edelim. Çünkü biliyorsunuz modifiye serisini en çok sevmemdeki ve üzerine düşmemdeki amaç yolda görebileceğimiz tarzda, yani Türkiye sınırları içerisinde özellikle caddelerimizde, sokaklarımızda görebileceğimiz tarzda arabaları modifiye etmekti ve şu anda bir efsane var. Bunu belki de Honda Civic Type R olarak çok fazla piyasada göremiyoruz ama Honda Civic olarak bolca görüyoruz zaten ve iki bin on sekiz model Honda Civic Type R var. Şimdi bu üç yüz beygirlik canavarı modifiye edip sonra manuel olarak direksiyona dokuz yüz derece düşeceğiz yollara. Hadi başlayalım. Her zamanki gibi zaten Type R'lara kırmızı çok yakışıyor abi. Arabayı kırmızı renge çevirip camlarını filmledim. Başka hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Motoru orijinal olarak tabii ki de kalacak ve bunu üzerine modifiye edeceğiz. Ben videodan önce bir kontrol ettim. Birazdan güzel boyutlara ulaşacak araba. Tabii ki önden çekiş olarak bırakacağımız için o yüzden e, bu güçlerin üzeri zaten çok da fazla abartı olur. Ya bu bile aslına bakarsanız <laughs> biraz abartı olacak da. Evet aga. Gördüğünüz gibi dört yüz kırk sekiz kilowatt, yani tam altı yüz beygir oldu abi. Daha hafifleteceğiz bu aslan parçasını. Jantlara bir baktım. Ee, kısmen hoşuma giden bir jant buldum ve e, onu yapacağım arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten. Yol tutuş nasıl olacak? altı yüz beygir bu oyunda çok çılgın rakamlar değil. Evet ama şu anda alet bin yüz kilolara kadar indi. E, yol tutuş nasıl olacak çok merak ediyorum. Ne kadar saracağız, ne kadar patinaj çekeceğiz. Biliyorsunuz A B S dışında, e, tüm sistemler kapalı abi. Hatta çok eski bir araç kullanırsam o orijinalinde A B S olmayan onu da genelde kapatıyorum. Ne kadar gerçekçi o kadar iyi. Buradaki esas modifiye serisindeki amaç da bu. Zaten, e, diğer yaptığım hani yakın zamanda modifiye ettiğimiz Mustang'ler, onlar bunlar, evet on, onları da modifiye ettik modifiye serisi ama benim modifiye serisi içerisindeki en sevdiğim konsept bu abi. Yollarda görebileceğimiz tarzda araçlar. Evet, şimdi yarış tipine çeviriyorum ve iki yüz kırk beş abi altı yüz beygir araba, iki yüz altmış beş yapıyoruz. Yol tutuş fena boyutlara ulaşmadı. Şimdi gelelim şu jantlara. Neredesin? Bu abi. Bu şuradan gamepad'den göstereyim. Yani biraz e, offset'li gibi bir jant olduğu için gerçi hani arkada dişli arabalara belki daha çok yakışır ama bir de değişiklik olsun abi. Hep aynı jantları yaptığım için bu jantı koyacağım. E, siyah tonlarında da bir jant koymayı düşündüm de dediğim gibi değişiklik olsun.
Şimdi bunları tabii ki de offsetleri verip dışarı çıkartacağım. Çok güzel bir görüntü oldu. Güzel doldurdu. Ee, dış aksamda her zamanki fix şeyler var. Onları yapmıyorum arkadaşlar. Ve düzeni kuralım bakalım. Güzel. Ee, gücü ikiye katladık. Ve ağırlık olarak da neredeyse üç yüz kilo verdik. S bir sekiz yüz yetmiş beş bandındayız. İddialı. İddialı ve şimdi ince ayar kısmına gireceğim. Arabayı yaklaştırabildiğimiz kadar daha da yaklaştıralım yere ki daha böyle agresif bir görünüm olsun. Evet. Neredeyse bir buçuk santim daha alçaltabildik arabayı. Evet. Ben hazırım abi. Hazırım. Bu işi yapacağız. Hemen alıcı gözü. Egzozlar falan çok iyi. Evet abi. Güzel oturdu. Jantlar hafiften de parlıyor böyle. Kromajlı gibi. Abi yılan gibi oldu ya. Zaten bu kasayı çok seviyorum ben arkadaşlar. Bayılıyorum ya. Çok sevdiğim araçlardan bir tanesi gerçekten. Honda Hayat Honda. Hadi bakalım. Oğlum gene buldu biri beni ya. Sen öyle bakkala git. Gerçi frene bastı. Şimdi o çakal dönüp peşime gelebilir ha. Yerleşemedim bir türlü. Sana kırmızı çok yakışıyor. Şuna bak abi, patlarız lan bir yere. Güzel oldu. Güzel oldu abi. Çok özel, çok farklı bir aletsin. Japonya. Japon yani ve bir de Honda olunca gerçekten, bir de Type R olunca abi daha zaten başka bir şeye gerek yok. Hava kararıyor aslına bakarsanız, karanlıkta da çok çılgın gözükür bu araba. Hadi bakalım. Sar tabii ya. <laughs> İşte bunu özlemişiz be oğlum. Hala sarıyoruz. Evet abi. Kısmen iki yüze geldiğimizde sarmayı kestik. <laughs> iki yüz kilometreye kadar sarıyor alet ve hızlanma, akselerasyon çok iyi. Yol tutuşu nasıl olacak şu an çok merak ediyorum. Ne dersiniz? Benim az ilerideki o çılgın viraja fren yapmadan girelim mi? Bence denenebilir. Ancak ondan önce dokunulması gereken daha önemli bir şey var. Son dişli. üç otuza kadar çektim.
Bir gazdan çekip döneceğim ama arkadaşlar. Yani tırsmıyor değilim. Oo, gazdan çektim. on numara aldı virajı ha. Neyse, çok sürprizi olan bir önden çekişli araç değil demek ki bu. Sevdim. Bu işi sevdim. Aga bir Type R'la üç yüz altmış üç yüz yetmişlerde gittiğini düşünsene ya. Bu sefer hiç çekmedim ayağımı. Şaşırttı beni. Beni şaşırttı bu kilometrelerde önden çekişli bir aracın, e, biraz bana sıkıntı çıkaracağını düşünmüştüm virajlarda. Hiç çıkartmıyor abi. Hiç çıkartmıyor, çok iyi. Şimdi bir de içeriden sürelim. Ee, tabii ki de finish'i abi, yani video sonunu hava aydınlandıktan sonra yaparım. Araba böyle güzel güzel bir gözüksün. Ama bununla gece otoban gazlaması tam oldu yani şu an. Arkadaşlar mümkün olduğunca yavaş değiştirmeye çalışıyorum. O, e, iğrenç sanki debriyaja basmadan vites değiştirmişiz gibi gelen o, e, debriyaj sesi gelmesin diye. Yoksa daha hızlı da vites geçeriz yani. Bakın hemen agresif bir sürüş yapalım sizle. Görün olayı. Bak gıcırdıyor abi. Hiç kurtarmıyor yani. Oluru yok. beşte olmadı, iyi. Biraz daha yavaş geçtik çünkü beşte. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Gerçi durmasaydık, evet durmak biraz bozdu az önce ama e, dönüş kısmında biliyorsunuz otobanda abi biraz daha rampa aşağı olduğu için daha yüksek süratlere çıkabiliyoruz. üç yüz yetmişe kadar yolu var aslında. Bakalım gene gazdan çektim ve dalıyorum. O araba olmasaydı çok rahat almıştık. Çok iyi abi. Gerçekten, gerçekten beklemiyordum. Bayıldım. Bu arabayı daha önce yapsaymışız keşke. Az solist oldu. Zaten Civic'lere ve Type R'ları özel olarak saklıyorum abi yapmak için aslında. Yani ne kadar istersem isteyeyim, e, gene de beklerdi bu araba. Sonlara doğru. E, güzel de oldu abi. Şu an çok güzel, çok tatlı, çok hoş bir sürüş zevki var abi bu arabanın. Önden çekişli araçları seviyorsanız arkadaşlar oyunda muhakkak bunu yapın yani. E, rally motoru da var bildiğimiz. O da herhalde altı yüz seksen beygirlere falan çıkar diye tahmin ediyorum. Yani biraz daha hızlı gidilebilir onunla. Biraz daha hafif olur muhtemelen araba ama abi her arabaya da aynı motoru takınca ol... Lan! Makas King!
Al sana modifiye serisi abi işte. Vallahi ben özlemişim arkadaşlar. Siz de bu yolda gördüğümüz, caddelerde gördüğümüz tarzda araçların e, modifiye videolarını özlediyseniz alt tarafta yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. E, bence siz de daha çok seviyorsunuz gibi geliyor. Yani evin camından baktığın zaman gördüğün bir arabayı burada yapmak çok daha farklı oluyor abi. Çok iyi ya. Yol tutuş çok iyi abi. Gece sürüşü. Bir de şöyle yapalım. Güzel aydınlatıyor farları ha. Evet. E, şu kısmı saymazsak gerçekten araba kullan beni diyor. Yani kullanırken keyif alıyorsun abi. Saçma sapan sürprizleri yok. Beklemedik şekilde böyle olmadık düşük hızlarda bile kendini bırakmıyor önden çekişli olduğu için. Bunu genelde oyunda daha eski model yılı üretimli araçlar yapıyor. Ee, e, teknolojiyle birlikte yol tutuşunun iyileşmesini de herhalde oyunda ona göre tasarlamışlar bir nebze. Her araçta değil tabii ki de bu. Diye bazı araçlara tabii ki de daha fazla özeniyorlar abi. Bu bir gerçek. Ama bu araç gerçekten çıkalım yola, saatlerce kullanalım, görev yapalım oyunda tarzında bir araç abi. Çok iyi. Çok beğendim.
You have arrived at your destination.
Çok iyi ya. Gerçekten yani bilemiyorum abi. Oyunda uzun zamandır kullandığım veya modifiye ettiğim önden çekişli araçların içerisinde muhtemelen ben bunu birinci sıraya koydum arkadaşlar. Birinci sıraya koydum. Evet, çok çılgınlar gibi daha çılgın araçlar yaptık çünkü. Bir akselerasyonu belki o kadar yok ki hala çılgın. Çok çılgın diyorum yani, o kadar değil. Ama yol tutuşuyla e, akselerasyonu her şeyi birleştirdiğinde abi, şu çok az yani, o çok iyi. Her şeyi birleştirdiğinde birinci sıraya koydum vallahi. Vallahi koydum. Bak bak bak.
Çok zevkli abi. Gerçekten çok zevkli ya. Yani bazı araçlar var oyunda arkadaşlar. Daha böyle arcade hissi veriyor kullanırken. Bazı araçlar var biraz daha simülasyona yakın his veriyor. Tabii ki de bir simülasyon oyunu değil bu. Hani simcade diye e, tabir edilen e, yere koyabiliriz belki. Ama işte o daha simülasyona yakın tepkiler veren araçlardan biri abi bu. Gerçekten onlardan biri. Tabii öyle bir aracı, yani böyle bir aracı bir de direksiyonla kullanıyorsan daha çok kullanasın geliyor. Bu kadar olacak. yüz altmışla girdik o viraja. Sürekli hızlı gittiğimiz için e, belli olmuyor <laughs> kaçla gittiğimizi, anlaşılmıyor bir süre sonra. Güzel abi, güzel.
You have arrived at your destination.
Toparlanmayacak bir şekilde bırakmıyor abi kendini. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Gündüz olana kadar ben bekleyeyim. Oraları zaten kesiyorum biliyorsunuz. Hemen gündüzden bir devam edelim. Son defa bir arabayla gazlayalım ki sonradan da bir alıcı gözüyle tekrar kapanışta etrafında gezer, videoyu bitiririz. Evet aga, havayı ağarttık. Şu içerideki güzel kırmızı koltuklar ve dışındaki farlarla da bir gözüksün istedim abi. Gerçekten çok şık bir araç abi. E, zaten fren kaliperleri de kırmızı, iç koltuklar da kırmızı. Dışı da kırmızı yapınca ki bence bir Type R'a en çok yakışan renk. Çok acayip oldu, hadi. Son sürüşümüzü yapalım. Lan ne güzel soruyorsun ya. Çok tatlısın ya. Gerçekten dediğim gibi videonun başında gerçekte de çok beğendiğim bir araç abi. Ee, Civic. Özellikle bu kasa Civic. Ve bir de Type R olunca abi, bir de zaten üç yüz beygir, onu altı yüz beygire çıkartınca çok çok daha çılgın bir şey çıktı ortaya ve yol tutuşuyla, gidişiyle, kullanma keyfiyle, yani oyun içerisindeki fizikleriyle beni çok tatmin etti arkadaşlar. Çok memnun kaldım yani. Gerçekten birinci sıraya koydum.
İnsan kitleniyor ya. Tamamen kullanmak istiyorsun abi aleti. Sürmek istiyorsun yani. Yol yapmak istiyorsun oyunda. Şöyle koyalım. Sanki eve giriyormuşuz gibi ha. Çok güzelsin be. Vallahi çok yakışıklı. Evet, e, siyah tonlarında da bir jant olabilir. Ama bence böyle de güzel oldu. Çok beğendim abi arkadaşlar. Eğer şans vermediyseniz bu arabaya muhakkak şans verin abi. Ve modifiye serisi her zaman devam edecek ama dediğim gibi yollarda gördüğümüz araçların modifiyesini daha çok istiyorsanız alt tarafta yorumlar kısmında ve like'larınızla belli edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.